bin sekiz yüz doksan altı yılında İstanbul'da doğan Vecihi Hürkuş, Türk havacılık tarihi açısından çok önemli bir isimdir. Kafkas Cephesi ve Kurtuluş Savaşı'nda görev alan Hürkuş, Vecihi K altıyı imal ederek bin dokuz yüz yirmi beşte ilk uçuşunu yapmıştır. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz elli dörde gelindiğinde ise Hürkuş Hava Yolları'nı kurmuş, T H Y'nin seferden kaldırdığı sekiz tayyareyi satın almıştır. Havacılık Müzesi'nde sergilenen De Havilland D H seksen dokuz Dragon, Hürkuş Hava Yolları'nda kullanılan uçaklar arasındadır. Ulaştırma ve haberleşme için kullanılan uçak iki motorludur. Toplam on yolcu ve iki mürettebat kapasitesine sahiptir. Bez kaplama gövdeye sahip uçak bin dokuz yüz otuz altı yılında devlet hava meydanlarında kullanılmaya başlanmıştır.